Selam arkadaşlar. Hangi vlog konuştuğum hakkında en ufak bir fikrim yok ama sinemaya geldim. Bizde sinema kocaman bir bina, sadece sinema ve kafe. Oraya geldim şimdi. Arkadaşlar sinemaya gelip Esra Erol izliyorum. Şaka değil. Esra Erol. Yani ben olmak kolay değil. <laughs> Arkadaşlar herkes sevgilisiyle geliyor. Biz ben arkadaşımla geliyorum. Güzel de смотри. Yani sevgiliden iyidir. En azından kalp kırmıyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Şey, şey sinema salonu. Türkmenistan da çok güzelmiş burası. Ben bilmiyordum. Şeymiş. İstediğin şeyi getirebiliyormuşsun. Ben bağıra bağıra konuşuyorum. İnsanlar rahatsız oluyordur herhalde. Aman. Böyle. Mesela kocaman şeydeyiz. Yani sesimi kimse duymuyordur da büyük ihtimalle de. Neyse. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sinema salonundayız. Baya baya. Arkadaşlar sinema salonunda döner yiyoruz. Yani baya ciddili ciddili bakın. Sinema. Ve ben dönerliyim. Ay bir anda sessiz. Neyse. Arkadaşlar şimdi filmden çıktık. Rus bir filmdi ve aşırı güzeldi. Ama yemek yedik, cips yedik falan filan böyle. Yani <laughs> benden kaçıyorlar şu an. Ve böyle çok güzeldi yani, bayağı eğlenceliydi. Ve yemek yemek daha da eğlenceliydi. Bu ikisine bakın ya. Yanındaki yeni arkadaşımı sevmedim ben çünkü beni bıraktı, onunla gidiyor şu an. Bunu yazdım. Türkiye'ye bir gelsin. Sizinle geleceğim ya sadece. Yani size diyorum arkadaşlarım. Ya Gülzada, подождите меня, ёб твою мать, куда вы идете? Нет? Я вас сниму. Идите сюда, я вас популярными ederim. <laughs> Нет, вы в Турции будете популярными потом. <laughs> Найдете себе какого-то Бурака Özçivit'а. Ой, Бурак. Как не нужен может быть Бурак Özçivit? Он, блин, сам, самый-самый-самый харизматичный мужчина в мире.
Кому нужен, кому нужен женатый мужчина?
<laughs> Мне! Ой, даже сын.
А вы
Arkadaşlar şu an arkadaşım tarafından ikinci plana atıldığımı hissediyorum ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Yüz ifademe bakın zaten. Kötüyüm şu an. Sinirim bozuldu. Bir latte bana iyi gelecek. Latte yanına da bir şeyler bakacağız şimdi.
Böyle yani böyle saçma sapan şeyler oluyor. Hani konuşuyorlar falan ama benim bir şeyim yok. Yani bilmiyorum ne konuştuklarını. Yani anlamıyorum. Sürekli beraber gülüyorlar ama ben yokum. Yani böyle üç yıl, iki yıl burada olmadığım o kadar belli oldu ki bugün. Çok sinir oldum. Bilmiyorum. Kötü oldum ya. Ne bileyim. Sinirlerim bozuldu. Böyle olduğu için. Yani nasıl bir his biliyor musunuz? Böyle şey, böyle arana mesafe girmiş de sonra geldiğinde arkadaşının artık başka bir arkadaşları var ve artık sana o kadar zaman ayırmıyor. Diğer arkadaşıyla oluyor ve şu an ayıp etti yani, böyle sen menüye bak falan arkadaşı yaptı ve o bana bir şey demedi. Sen daha menüye bak otur, biz de tuvalete gidip gelelim mi falan dediler ve gittiler ve arkadaşım hiçbir şey demeden gıkını çıkarmadan gitti ve bu beni çok sinir etti. Yani ben öyle yapmazdım açıkçası. Yani Türkiye'ye gelmiş olsaydı arkadaşım ve ben arkadaşlarımla tanıştırıyor olsaydım hayatta öyle bir şey yapmazdım. Çünkü yani hiç güzel bir şey değil böyle yapmak. Yani sinirlerim bozuldu şu an. Hiçbir şey de istemiyorum. Böyle. Burada da çekim var. Murat Molla inşallah bana telif atmazsın da. Biz de Aşkabat diye bir tane restorana geldik. Kafe dışarısı. Orada sıcak çikolata içiyorum. Sıcak çikolatanın geldiği şeye bakın. Bok gibi şeyde geldi. Bir de pipetle. Böyle. Biraz atmosferi göstereyim mi? Orada bakın çekim gidiyor. Burası böyle. Çekem yok, siz arkayın oturuyorum. Burası da böyle. Orada da şarkıcı oturuyor zaten. Böyle içi de. Murat Molla. Men senin aýdymyňy reklama edip otyryn. Häzir reklama nemäň ýok bilýän, şonda da telif zat edäýme maňa. <laughs> Bakın şöyle bir girişi var. Biraz arkamdaki arkadaşım sinirimi bozuyor şu an. Bayağı sinirimi bozuyor. Biraz falan da değil yani. Sürekli arkadaşıyla gelip. Yani ben gelmişim ya. Türkiye'den iki buçuk senedir görüşmüyoruz zaten. Yani sinir oldum şu an. Gerçekten çok sinirliyim şu an. Kendisine de söyleyeceğim zaten bunu şimdi.
Arkadaşlarıma şu an Kaan ve Ada'ya fotoğraf, ay fotoğraf diyorum ya. Şey alıyorum. Almıyorum da. Hediye bakıyorum. Anime şeyleri buldum. Kırtasiye şeyinde. Buradan çok tatlı şeyler bakıyoruz. Yani en baş bunu almayacağım ama şöyle şeyler var. Bunlar çok küçük olduğu için bunları almayacağım. Biraz büyüğünü alacağım ama şöyle sketchbooklar alacağım. Çünkü ikisi de özellikle Ada seviyor. Arkadaşlar şimdi bubble tea aldım.
Hayır,
Kardeşim de bubble dondurma aldı. Ve demin böyle ben bubble tea'yi başka yerden aldım, tamam mı? A V M'de. Ben işten çıktım arkadaşım. Ay arkadaşım diyorum sürekli. Kardeşim okuldan çıktı. Zaten formayla geziyor. Ve şey yaptık. A V M'ye bırak dedik bizi şoföre. Şoför bizi A V M'ye bıraktı. Biz de işte dolandık biraz. İşte sonra kardeşim bubble şeyini alırken şey başka yerden aldık. Orada da bubble tea yapmaya başlayacaklarmış yeni. Ben de böyle şeyim artık bubble tea uzmanı olduğum için diyorum ki biliyor musun abi, ben bubble tea'nin böyle böylelerini de gördüm. Bunu da yapabilirsin. Mesela yurt dışında bu bayağı trend. Bunu yapın bence. Bunu böyle yaparsan daha iyi olur. Çünkü yeni gelmiş, tamam mı, bunların yanı yeni öğreniyorlar yapmayı. Ve üstüne şöyle yapıyorlar. Böyle delmek için çok <gasps> delmek için çok böyle güzel bir şey. Neyse sonra işte <clears throat> bunun çok güzel beyaz rengini falan yapmışlar. Bunun da iki, ha bir de fiyatlarını nasıl koyacağımızı bilmiyoruz falan dedi. Ben de dedim ki iki boyut yapın. Biri büyük olsun, biri küçük, bir, bir tanesi böyle olsun, bir tanesi böyle olsun falan. Sonra <laughs> araba geçiyor, amca böyle bakıyor. Sonra şey, o da dedi ki o mantıklı falan filan. Sonra dedi yarından gel şey yapıyorum baş. Yarın zaten pazar, yarın bir dolaşırız buraları. Amca ne bakıyorsun, bir güldük diye ne bakıyorsun, ne oluyor yani, hayırdır? Aman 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 şöyle.
Tamam, durmadan yapmıyorum. Durmasın.
Sorry. Neyse şimdi eve yürüyoruz. A V M eve yakın. Yani nasıl bir mesafe? Siz bilmiyorsunuz, arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadium'la benim evim gibi mesafesi. Böyle şimdi eve yürüyoruz. Böyle. Bugün cumartesi iş yarım gündü. Bizde cumartesi bu arada iş günü, biliyor musunuz? Çok kötü bir şey. Bubble tea güzelmiş. Sevdim. Şey boyutunu aldım, böyle küçük boyutunu. Daha şey olsun diye. Zaten bir boyut varmış galiba burada. Neyse kapatıyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bize stajda hediye verdiler. Bunları şey yapacağız. Açacağız. Unboxing. Çek. <laughs> Ve arkadaşlarım hiçbir Türkçe anlamıyor. <laughs> Я, я сказала, что вы не понимаете.
Ben biliyorum.
<laughs> Как моя мама. <laughs> Она тоже такая. Будем открывать.
Сейчас, сейчас этот наше лицо просто.
А, не открывается, блин.
Слепим. Там зубная щетка. <laughs> Я вижу.
Да. Да? А, не открывается, люди.
Это маленький пока. Давай откроем.
Я хочу аккуратненько открыть, но она что-то не получается. Я знаю, у них там вот дукану, что ли, там оттуда, наверное. Да? Саш?
Да, да, вот эти вот.
У нас unboxing. <laughs>
А, вы записываете, что ли?
Да.
Давай,
Да.
У меня просто YouTube канал, поэтому.
я тебе открою. Смотри, открывай.
А, серьезно, YouTube канал.
Да.
Nasıl здесь?
Да порви.
У меня турецкий, на турецком.
Зубная паста.
Только я не понимаю.
Это, это же с дуканом товары.
У меня все еще не открывается.
Зубная паста, зубная щетка, что тут еще?
Şimdi arkadaşlar açıyorum, hazır mısınız?
Это еще, еще одна зубная паста.
Это чистите зубы, чтобы у вас рта не воняло.
Şöyle şeyler. Sonra tabii реально зубная щетка.
Это, да, влажные салфетки.
Ve böyle şeyler.
И еще одни влажные салфетки.
Мне важно, что
Две, две влажные, две пасты и одна щетка.
И все. Bu kadar.
Да,
<laughs> Хотите что-то сказать?
Нет.
Я напишу потом.
Как, как канал называется?
Bahar Baygeldiyeva.
Нет, только привет и до свидания.
Ну, тогда было бы не так.
А, чё?
<laughs>
Я потом напишу тут subtitles.
Да? А что, например, что ты хочешь, чтобы мы сказали?
Да. Чё хочешь?
Только на турецком.
Нет, на, на русском можно.
А, ты обрежешь, что ли?
Не, я просто напишу.
Аллах Акбар.
Чё? Чё это? Чё? Чё это значит?
Это, знаешь, после этого слова обычно должна взорваться что-то бомба, знаешь, да?
Да.
У тебя базгона взорвалась, понимаешь?
Давайте. Вы хотите что-то сказать моему?
Тут вообще курица стоит, ну ладно.
Я не знаю. Не, мне не стыдно сказать, но...
Давайте. У нас, да, давайте.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Как обычно это делают.
Давайте вы тоже что-то скажете.
Я, короче, я
И все.
Сәлем.
Паша, да? <laughs> Я не знаю. Сейчас.
Loto Business Group is the best. <laughs>
Реклама.
Sen ve Sipkin. Gidiyoruz arkadaşlar. До свидания.
Только не переводи потом, ладно?
Ya, как я буду переводить? Arkadaşım şimdi Farsça konuşacak arkadaşlar.
من میتوانم یک یک جمله بگویم. این خیلی خوب دختر. <laughs> Ладно, этого хватит тебе.
А что ты сказала?
Я просто сказала, что ты хорошая девушка. Все.
Что-то не верится сейчас. Ладно. Günaydın arkadaşlar. Biz bugün aynı giyindik. Bakın içimizdeki de aynı. Kotlarımız da aynı ve ayakkabılarımız da aynı.
Korka.
Böyle. Evet, bu da aynı renkte. Ama çantalarımız da aynı renk ama benimkine bakın bu kadar, yani şu kadar. Ve içine ben sığacağım kadar büyük bir çantada beş yaşındaki maksimum bir metre olan <laughs> çocuk. Böyle gidiyoruz. Ben işe, bu kreşe, o okula. Öyle.